Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda her şeyin tersine işlediği bir ülke varmış. Bu ülkenin adı Ters Diyar'mış. Güneş gece doğar, insanlar sırt üstü uyur, kitaplar sağdan sola okunurmuş. Öğretmenler öğrencilerden ders öğrenir, çocuklar büyükleri yatırırmış. Ama bir gün bu tuhaf ülkede sıra dışı biri doğmuş. Minik Mert. Mert bu diyarda doğan ilk doğru çocukmuş. Yani o sabah kahvaltısını sabah yapar, geceleri uyur, yürürken ayaklarını kullanırmış. Ters diyar halkı onu çok garip bulmuş. Bir gün ters okul müdürü Mert'i karşısına alıp demiş ki, sen tersini yapıyorsun. Bu çok tehlikeli. Ya herkes sana özenirse? Ama Mert gülümsemiş. Belki de doğru olan düşündüğümüz gibi ters değildir, demiş. Bu söz halk arasında yayılmış. Mert yere basarak yürürken bir öğretmen dengesini kaybetmiş. Mert saatinde uyuyunca daha enerjik olmuş. Mert kitapları düz okuyunca hikayelerin anlam kazandığını göstermiş. Sonunda ters kral bile merak edip onu saraya çağırmış. Evladım, sen nasıl bu kadar anlaşılır ve düzenli olabiliyorsun? Mert yanıtlamış. Çünkü önce düşünmeyi öğrendim, sonra uygulamayı. Doğru bazen ters gibi görünür. Ama kalbimizle ve aklımızla tartarsak yolumuzu buluruz. O günden sonra ters diyarın insanları düşünmeye, denemeye, sorgulamaya başlamış. Bazıları eski alışkanlıklarını bırakmış. Bazıları yeni fikirlerle yaşamını zenginleştirmiş. Ve Mert büyük bir değişimin küçük kahramanı olmuş.